Merhaba sevgili TRK Seyirler, Kanal MN takip ileri. Kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş onlar söyledi. Hayatıma ok kadne girdi, ben sadece onlara ark yazdım TM detaylar haberimde. Yayınıma gelmeden NC kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanal M takipte kal NL oyuncu Barbak'ta. Son dönemde magazin dünyasını da merakla takip ettiği bir isim haline geldi. Hayatında önemli bir yere sahip olan KZ arkada Yağmur Yüksel hakkında bu kez samimi açıklamalarda bulundu. İkisine ilakin duygusal bir itirafta bulunan var. KZ arkada Yağmur Yüksel'i inzel bir eğir yaz ne söyledi. Barbak'ta duygusal rolleriyle dikkat eken ve kariyerindeki bayarlar ile adından SKASZ ettiren bir isim. Ancak bu kez zel hayat ile gündemdeki yerini koruyarak hayranlar NARTMay Bayart var. Sessiz ilakilerine dair samimi bir akılama yaparak Yağmur Yüksel'e olan sevgisini ve ona olan zel duygular ne dile getirdi. Ve onlar söyledi, hayatıma bir ok kadne girdi ama birine aynı duygular beslemedim. Yağmur'un benim iyin yeri ayrı. Onunla geğirdiğim her an benim iyin değerli ve anlam. Bu yüzden ark yazdım sadece onun iyin. NKO. Benim hayat MDA gerek. Duygular ne? Her anlamda zel olan tek kadne olarak ifade etti. NL oyuncunun bu akılamalar gazetecilik dünyasında BYK yankı uyandırdı. Liyakileri hakkında fazla konu amayan ve zel hayat ne titizlikte koruyan var, Yağmur Yüksel'e duyduğu derin sevgiyi bu ekilde dile getirerek hayranlar ne duygulandırdı. Ayrıca bar ne sevgilisine zel arklar yazmazda. Romantizmin dora atına dair yorumlara yol atı. Yağmur Yüksel ile olan ilakisi nedeniyle gündeme gelen Barbak'ta ne samimi akılamalar magazin dünyasında BYK ilgi uyandı.